Ne güzel bir yer.
Ne saçtı mı?
Evet.
Saç.
Evet. Aa yok, hayır. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Onu yerine koyalım.
Başladım benim.
O tehlikeli kesici alet anneciğim onun.
Burası çok sıcak. Güvenli bir ev için uygun değil.
Böyle.
Onlar yanaklara.
Hmm.
Fırçalar yanaklara. Yanak, yanak.
Niye?
Evet, yanak. Heh. Yanağı şöyle şöyle şöyle.
Ne?
Böyle. Böyle.
Anne.
Yanağı anneciğim.
Niye?
Yanağın neresi? Burası.
Başı.
Böyle böyle yapıyorsun.
Hmm.
Örümcek burayı nasıl buldun bakalım?
Hı.
Burada rüzgar çok şiddetli esiyor.
Yaptım.
Eyvah, rüzgar
Burnuna sürme. Heh, yanaklarına. Bak ben yapayım, benim gibi yap. Hayır hayır, oralara değil.
Ne? Ne?
Bak ben yapayım.
Ben de yaptım.
Sen de yap. Heh.
Yaptım.
Yanak yanak.
Ne yapma? Ne yanan?
<laughs>
Yaptım. Bunda.
Ay, ay.
Ne, ne şey?
Kirpik mi kıvıracaksın?
Aynı şey, böyle şey yapıyor.
O kirpiği kıvırmak için kirpiklerimize.
İyi misin örümcek?
<laughs>
Yaptım.
Ay.
Yaptım. Yaptım. Anne bu neymiş?
O göz kalemi. Göze sürülüyor.
Mesela mı?
Gözün neresi?
Bir şey.
Evet. Oraya sürülüyor anneciğim.
Mam. Başlayacağım.
Ama sen kendin gözüne süremezsin.
Aynı ama. Aynı şişeceğim. Kedi.
Hayır, hayır, hayır.
Aynı şişeceğim.
O büyüklere göre. Lütfen, hayır.